Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Build a Boat oynayacağız. Yani bu sefer yumurtalardaki en kolay taktikleri size göstereceğim. Çok kolay olacak. İlk baş bundan başlayalım. Şimdi buna tıklayacağız arkadaşlar. Şöyle çıkacak. Çıktığı gibi basacağız. Kırmızı, turuncu, turuncu. Başka aklımızda öyle tutmayacağız. Kırmızı, mavi, turuncu, mavi. Ama ben zaten böyle yapmıştım. O da kolay bir yol. Mavi, mavi, kırmızı, mavi, turuncu. Ve sondayız arkadaşlar. Mavi, turuncu, kırmızı, mavi, mavi, kırmızı. Bitti. Ve bize yumurtamızı verecek. Size her zaman böyle yumurtaları açın, size plastik yumurtadan veriyor. Mesela bende kaç tane oldu? yirmi iki tane mavi, on yedi tane yeşil, on altı tane mor. Bunda da hatta çok görevler harpunla yapılıyor arkadaşlar. Yani altın harpun var. Beleşeldim. Şöyle tıklayın. Şu ortadakine vurun. Şimdi karışsın. Biz arkamıza bakalım. Şurada başka şeyler de var. Bunları da yapacağım. Şimdi diyor hangisi ortadaki. Bakın bunu da bulduk. Ve arkadaşlar şu jetpack bazıları alamıyor. Bende de olmuştu. Server'dan çıkın. Yine olmazsa gidin şu account'tan boss fight'a gidip yine geri gidin. O zaman olabiliyor. Ve şu anda çok güzel bir şey geldi. Şekeri olmayanlar, yani bu sezon girenler şekeri alsın. Jetpack de güzel göründüğü için alabilirler. Şunu bir engelleyeyim. Şu island moda basınca boom gidiyorlar. Neyse biz şuradan yiyelim şekerimizi. Şeker yiyelim. Ama şeker yedikten sonra şu Ace'leri jetpack'i takarsanız çok uçuyor. Neyse. Şuna girelim. Bunda yapmanız gereken köşeleri bulmak. Ben zaten yapbozda iyiyimdir. Çünkü binlik yapboz çözdüm şimdiye kadar. Şöyle. Şöyle. Bu orta o zaman. Girebilirse. Şöyle. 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 Tamam. Bize versin parayı.
Ondan sonra geçeceğiz. Şu uzay mekiğini nasıl yapacağız onu size göstereyim. Bir, bu da yine harpunla yapılıyor en kolay. Ya da etrafını yine şeyden sarabilirsiniz. Şöyle vurun. Bu arada önceden ben harpunla vurduğumda hiç düzgün gitmiyordu. Onu da düzeltmişler. Şöyle azıcık yakınlaştırın ve basın. Bunu başlayın, böyle gidecek. Sakın çekmeyin. Çekerseniz kopuyor. O zaten size geliyor. Bakın geldi. Şöyle clear azıcık. Başka ne var? Hangi yumurtaları yaptık? üç tane yumurta yaptık. dört tane yaptık galiba. bir, iki, üç, dört. iki tane daha yumurta bulmam lazım. Ben de onları bir bulup geleyim. Şöyle arkadaşlar geldim. Şu en zor görevlerden biri. Şu cüce kadın. <laughs> Cüce kadın mı ne diyeyim artık. Burada arkadaşlar bir tutkal ve bir tane harpun yeter. Siz illa altın harpun kullanmanıza gerek yok. Ben daha güzel hem de daha uzun. Çünkü bu harpunlar şu normalleri harpun, onlar otuz saniye tutuyor. Bu gold harpunlar sınırsız. Ve şimdi anchor'ı kapatıyoruz ve maçı açıyoruz. Bir tane, iki tane koyuyoruz. Ondan sonra gidiyoruz içimize bir tane harpun koyuyoruz. Ama bunun maç denilen şeyi kapatıyoruz ve öyle koyuyoruz. Şimdi bunu siliyoruz. Şimdi ne kadar yakından vurursunuz o kadar iyi. Şöyle. Tamam. Şimdi böyle gözükecek. Ve tabii böyle bayraklara gelirse azıcık sıkıntı oluyor. Siz anladınız bunu. Bu nereye vurursanız oraya gidecek. Ama bu çok kötü oldu ya bizim için. Hadi ben bir çıkmaya çalışayım. Neyse siz anladınız. Bu böyle normal yerlere gelirse, konarsa o oluyor. Bu sefer olmadı bende. Ama siz anladınız galiba. Galiba anladığınız için basıyorsunuz. Nereye giderse siz de oraya ışınlanıyorsunuz. Ama ağacı ışınlansaydı alırdım. Ama alamadım çünkü bayrağı ışınlandı. Böyle sorunlar arada bir oluyor. Şimdi en son şu yumurta kaldı. Denizaltı yumurtası. Bu denizaltı yumurtasını almanız için ya bir tane şeker yiyeceksiniz ya da bir tane jetpack takacaksınız.
Çünkü bu yumurta sizi sadece alttan görebiliyor. Ve sizi gördüğün, tıkladık ya bunu. Sizi gördüğünde kaçıyor ama yukarıya gidince sizi göremiyor. Ve kaçamıyor. Üzerine konacaksınız. Niye? Bazen almayabiliyor. Ben nasıl? Hop. Aldım. Aldım şunu da. Şimdi başka bir cüce bulacağım. Onu yine size göstermek istiyorum. Şansıma iki tane daha cüce gördüm ama ben şuradaki cüceyi kullanacağım. En iyisi o gibi gözüküyor. Maçı açacağım arkadaşlar. Ve şuradan tutkalı alacağım. Artık şöyle bayağı uzaktan yaparsan, böyle bir yerlere falan düşersen, şöyle şöyle bir maçı kapatayım. Harpun nerede? Harpunu bulamadım ama kendime bir tane jetpack alacağım. Hem de bayağı odan, bayağı uzaktan vuracağım. Şöyle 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 tamam tamam neyse. Şöyle şöyle açalım. Yine yakından vurduk ama şöyle gidelim. Arkadaşlar bendeki şansı ben ne yapayım ya? Yine çok da uzattım bu sefer. Yine orada, oradakini yapacağım. Şöyle yine bir tane buldum. Burada buldum. Bunu da saplayacağım. Ve şimdi hadi hayırlısı. Bir de şeker yedim. Azıcık değmesi zor olacak ama değdim. Yerdeyim yine. Ya böyle bir şans olmaz ama arkadaşım da. Bir dakika, ben bunu şekerim. Bende çok zıplama var. Bak şeker yedim, iyi oldu. Şimdi buna basarım. Şöyle gitti. Ben de onun yanında giderim. Yine aşağıdayım. Yok, aşağıda değilmişim. Kolay. Yine gitti. Ve şelalede o çok uzun sürerdi burası. Ama ve yine buldum, yaptım arkadaşlar. Bu çok iyi. Şeker yemeniz daha iyi oluyor. Bu da en zor yumurtalardan biriydi. Bu arada siz boss'u böyle bütün yumurtaları tamamladık. Siz boss'u kese kese da üç tane yumurta veriyor size ve bir tane kanon veriyor. Onlardan daha çok çoğaltabilirsiniz. Mesela bende beş tane kanon oldu ve yirmi beş tane plastik mavi yumurta, on sekiz tane açık yeşil ve koyu yeşil yumurta, on yedi tane de mor yumurta burada. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.